Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni videomuza karşınızdayım arkadaşlar. Hemen tutmadan söylemek istiyorum. Bu tarz videoyu isterseniz güzel bunlar atarsanız çok da sevmem arkadaşlar. Ekipmanı taktığım göre karşınızda ışıklı açık yani altın sıvı gibi açtım, karşımdayım. Üstümü giydim, biliyorsunuz ki altın şortlu pantolonum var. Önce giydim, sesin içinde karşındayım. Bugün ben videoma neler çıkıyorum? Biz annemle mutlu olduk. Çünkü ben çok seçiyim. Çünkü video çıkarken işe yaradı. Bu bana mutluluk verdi bana. Annem biraz karar verecek. Kendi düşünceyi biraz düşünsün diye söylemiş. Tamam dedik. Düşünsün, karar versin. Ona göre bakacak. Onun için nasıl davranıyorum, nasıl davranıyorum, nasıl davranmayacağımı söylüyor. Onun için de ben de video çekeyim dedim. Hemen anlatıyor. Benim annem çok tatlı bir insandı. Ben ilk videomda çektiğim gibi ağlamıştım. Üzülmüşüm. Onun için de mutlu olmanın nedeniyle hemen anlatayım. Bunu da kalbine göstermiştim. Şöyle bir kalple gösterdim. Yani sevgi dolu, ya kalpli dolu. Ya kırılmasın diye yapışıyorum. Kırılmasın diye hop. Bütün annemin bütün kalbimin geri getirsin. Kalbi kırılması amaçlıyor. Annesi diğer insanlığı acı bağımlılığı dolayısıyla tabii ki onunla annemi çok seviyoruz. Onu biliyoruz. Anlatmıştım yani videoda. Öykü videomda. Çocuklar dedi sakın annemizi üzmeyin diye söylemiştim. Şimdi ne oldu? Ben de mutlu ve huzurlu ve yaşıyorum. İnşallah annem anlayacaktır. Yani inşallah mutlu olurlar. Ben de mutlu olurum. Benim için <clears throat> ben de mutlu olduğum için şanslıyım. Onun için de kalbimi tutuyorum ki bütün kalbimizin ruhunu, bedenimi bağlantılı koyuyorum. Onun için de annemin sinar versin ki bütün bazıklığı olsun kalbimize. Biz aileyiz biliyorum. Ailemize birlikte beraber aile bağımızı kopmak istemiyoruz.
Onun için de sizlere bütün amaçlarıyla bütün annemize melektir. Biliyorsun ki benim annem bir melektir. Annemin çok iyi insandır. Çok büyük büyük şeyler yapıyor. Defasika yapıyor. Onun için de kalbimize bağımlılığı, bağımsızlığı koyuyorum. İçimden ruhum girsin anneme. Sinyal versin ki bütün kalbimize eğitiyorumdur. İnşallah bu videoda inşallah annem videoyu izleyecektir. Annem güzel bir güzel kalpli, güzel yüzlük ve güzel ve olanın üstü kokulu olan benim annemdir. Annem inşallah izliyorsunuz. Çocuğu ağlıyor yani biliyorum. Yani annem size diğer benim için yani biliyorum. Ama anlıyorum sizin için. Ama biraz sonra verin kendinize. Kendinizi toplayın. Hiç üzmeyin. Hiç gerek yok. Sakın üzmeyin çocuklar. Gerçekten annesi çok doğru söylüyorlar. Yani bir insan kalbi kırmayı istemezsiniz değil mi? İstemiyorsunuz. Ne yapmak gerekiyor? Annemizi üzmeyelim. Anlaştık mı çocuklar? Onun için de ne yapmak gerekiyor? Lütfen annemizi kırmayın. Kalbimizi kırabilir. Onun için sakın yapmayın. Ben tavsiye etmiyorum. Size tavsiye etmeyin. Sakın sakın annemize diğerlerini bilirim. Onun için de sakın ha sakın anlamasına biliyorum. Onun için de sizin için beraber bunu çalıştık. Kal çalışıyoruz, çabalı çalışıyoruz biliyorum. Emeklerini boşa harcamasın diye bütün kalbimizi eğitiyorum. Bu da sevdiğimle buradan kalbimizi alıyorum. İnşallah bu kadar da izlediğiniz teşekkür ederim. Bu tarz videoları esasında güzel bir olarak atarsanız çok iyi değerli benim için haberdar olmak istiyorsanız eğer lütfen kanalımıza abone olmak ve Atalay TV'ler o da abone olabilirsiniz. Bildirim açmayı unutmayın. Instagram'a Atalay Kaplan .7 o da takip edebilirsiniz. Takip ediyorlar. Her şey tabi. Onun da iyi var. Atalay o da takip edebilirsiniz. Şimdi Öyle Selimcan Ailesi TV'den orada kanalımıza abone olursanız çok da severim. Onun güzel bir TikTok'um var. Selimcan 0063'ten orada takip edebilirsiniz. İkinci kanal var. Onun da Selimcan 3'ten iyi var. Selimcan bir Selimcan burayı 3'ten yazıyorsunuz. Orada Instagram'da geçebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. İnşallah annemize değerimizi olalım. Benim için değerli benim için katkımız olsun. Sakandal olmasın diye amacıyla karşına video çekim dedim. Buradan sevgiyle eğitiyorum. Dokuşut kalbiyle.